Selamun aleyküm dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. seksen bir ilde seksen bir fidan ve Seyyah Ömer yollarda. Şimdi Artvin'e doğru yola çıkıyoruz. Aslında niyetimiz burada e, pazartesiyi bekleyip fidan dikmekti. Fakat hava yağmurlu. Burada e, bugün de kamp atmam lazım. Kamp atacak yer hep böyle tepelerde, in çık yapmak lazım şehirden. Sıkıntı. Bir de pazartesi günü burada kalırsak pazartesi günü de bayağı bir vakit geçecek. O gün de kamp atmak gerekecek. O yüzden biz hiç hafta içini beklemeden sahile doğru inmeye karar verdik. Ve Ümit kardeşim de ben dedi Artvin'in delisiyim, ha ben de seninle yürüyeceğim. Kardeşim hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk abi zaten. Evet, gidiyoruz şimdi, havada serin.
Heh.
Devam.
Devam. Şimdi birlikte nasipse Artvin'e kadar yürüyeceğiz. Oradan sonrasını artık keyfi yettiği kadar gelecek benimle. Fidanımızı ya Artvin'e ya da Hopa'ya dikeriz. Ee, durum bu. Sağ olsun e, anneannesinin evinde beni ağırladı.
Sabah
Anneannesi de bana güzel bir eritme yapmış, peynir eritmesi. Sabah onunla kahvaltımızı yaptık, enerjimiz tam. Şimdi böyle rampa aşağı yollardayız. Az sonra yollarda ayrıntılarla gireriz bakalım. Yol neyi gösterir? Ya nasip.
Ya nasıl?
Ya nasip diyoruz, gidiyoruz. Şavşat'tan çıkıyoruz dostlar. Şöyle ana yola tekrar bağlanıp Artvin'e yetmiş kilometre kalmış. Aradan görünüyor mu gideceğimiz yollar? Ha böyle kıvrım kıvrım dolanacağız. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Yoldaş, orası uçurum kızım. Hadi gidelim kardeş, gel.
Gidelim abi.
Dar ve yemyeşil yollardan iniyoruz arkadaşlar. İklim nasıl da değişti. Bir dağı açtık, Şavşat'a geldik. Ortalık yemyeşil oldu. Otlar, bitki örtüsü, her şey değişti. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Şimdi şöyle çok ince tek sıra halinde gidiyoruz. Ümit kardeşle birlikte. Şurada bir Artvin Kalesi var dedi. Aşağıdan ona şöyle bir uzaktan bir bakalım. Ama yol çok tehlikeli. Ne tarafından gidersek gidelim tehlikeli. İnşallah ilerlerde düzeliyordur diye ümit ediyoruz. Eski bir kaleymiş. Gürcistan zamanından kalma değil mi? He?
Evet abi.
Tamam.
Şöyle uçları görünmeye başladı. Karşı taraf biraz daha geniş gibi, oraya geçecek. Gel yoldaş gel. Burası ne la? Baraj mı? Es mi?
Yok ya, böyle bir
He.
Baksana ne kadar çöp birikmiş.
Vay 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 vay. Lan kız üstüne basacağım ya. Ayağımın altında ne ararsın? Şşş, işte burası eski kale. Ucunda bir bayrak dalgalanıyor. Herhalde dört beş senelik var o bayrak. Tozlanmış, küflenmiş, sararmış, solmuş. Buradan yetkililere sesleniyoruz. O bayrağı değiştirin. Evet, kaleyi biraz da yakından bakarız. Kalenin kalıntıları da bu şekilde yakından arkadaşlar. Sarp kayalıkların üzerine konulmuş bir kale. Kaleyi bir de bu taraftan görelim arkadaşlar. Altında şöyle bir çeşme yapmışlar. Şöyle bir burcu bu taraftan görünüyor. Tahta merdivenlerden çıkılıyor ama şimdi oraya çıkamayacağız abi. Şurada bir kısa mola verelim. Sonra gideriz. Abura Tepeköy afet konutlarıymış dostlar. Yoldan yoldan gelik. Yorulduk, bir kısa mola verek dedik böyle bir ceviz ağacı altında. Cevizler de daha süt olmamışlar. Gidiyoruz. Kardeşimle birlikte.
Evet.
Nereye kadar? Fındıklı'ya kadar mıydı? Fındıklı'ya kadar benimle geleceğimiş iddiası bu. Bakacağız. Her yerden şarıl şalır akan sularla ve Ümit kardeşimle birlikte yollardayız. Burası nere Ümit?
Burası Cerat'tan aşağı bir yer abi. Böyle Tepeköy'den aşağı bir yer.
Tepeköy civarı. Tamam.
Halen daha yoldayız. Şartul'a doğru gidiyoruz. Şartul.
Şartul. İlk hedef Şartul.
Aynen.
Şurada bir cami gibi bir şey mi var? Aynen.
Cami var orada, evet.
Şurada bir mola verek yine bir suyu dolduram.
Olur.
Vay vay. Akşama denk geleydik buralara kamp atardık ama daha vakit var. Şartul'a kadar bir gidelim. Dostlar Nescafe içiyoruz. Burada bir cami bulduk. Ne camisi burası, ismine bakayım. Kapıda yazıyor mu? Dış kapıda yazmıyor, içeride yazıyordur muhtemelen. Ona bakar söylerim sonra. Abi lavaboları ve böyle bir kamelyası, yanında da sıcak soğuk su, çay, şeker bir dolap koymuşlar. Allah razı olsun, bir hayrat yapmışlar buraya. Bizim gibi yolculara çok iyi bir yer. Yürüyerek Türkiye turunun bazı handikapları var abi. Şimdi bakın çok güzel bir yer bulmuşsun. Şöyle şuraya çadırını kurup burada vakit geçirip çay şekerini ister buradan iç, ister kendin demle. Değil mi kardeş?
Aynen öyle.
Ama vakit çok erken, yeni yola çıktık. Daha saat öğlen olmadı.
Şimdi normalde ben bu yolları bilmiyorum. Allah'tan ümit var yanımda, o biliyor. Daha ileride yine güzel yerler denk gelecek abi dedi ki içimiz rahat. Ama normalde tek başına yürüyerek Türkiye turunda en büyük sıkıntı bu handikaplar. Güzel yer buluyorsun, su, çeşme, elektrik her şeyi buluyorsun. Vakit çok erken, biraz daha yürüyeyim. Biraz daha yürüyorsun, bu sefer kurak bir yere düşüyorsun, su yok, sel yok. Yani bu bilinmezlikler yolun bazen çilesi, bazen tadı oluyor. Ama bir şekilde gidiyorsun. Evet, böyle güzel bir yerde istirahatteyiz. Kardeşim afiyet ola.
Teşekkür ediyorum. İçiyoruz böyle kahvemizi içelim ya.
İyi denk geldi değil mi?
Ee, güzel, hiç beklemiyordum burada.
<laughs> Küplüce Köprüsü'nden geçiyoruz dostlar. Şaldır şaldır akan nehir, kıvrım kıvrım dolanan yollar. Eh, seyyah ile ümit yollarda. Kardeşim arkada tek sıra yol, çok ince. Yoldaş da tintin gelir arkamızdan garibim. Neredesin kız? Aferin sana, gel bakayım. Ha böyle yolun altında güzel yeşillik alanlar var. Ama saat daha öğlen. Bugün bir köy vardı, oraya ulaşacağız İnşallah. Sonrası ya nasip. Tehlikeli olmayan bir yere kamp atmamız lazım. Elbet denk gelir güzel bir yer. İnsan yeşile doyamıyor ya. Şu bitki örtüsüne bak abi. on gün önce neredeydik, şimdi neredeyiz? Hey gidi. Camiden kalktık. Çok güzeldi ama kalktık. Yağmurun rüzgarı gelmeye başladı yavaş yavaş. Maçka taraflarına yağıyor sanırım. Ha bu akan dereler. La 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 la. Çekirgeler mi o ötenler? Çok sık kamyon geçiyor baba. İncecik yol. Kıvrım kıvrım çok zorlanıyoruz. Ha, burada bir ev varmış. Birkaç ev. Gezeceksin böyle cross motorla. Aman yoldaş, seni görmesin köpek. Bir sürü köpek vardır. Bak zehir gibi hızlı geliyorlar bir de.
Yaban erikleri, elmalar, cevizler olmaya başlamış. Aşağıda mısır tarlaları. O yol çok dar, kapatıyorum kamerayı. Hızlıca geçmemiz lazım burayı. Az geldik, fazla gelmedik. Yol devam ediyor. Karşıda çok güzel yeşillikler arasında küçük ahşap evler görünüyor. Ara ara küçük düzlüklere ekim, ekim yapmışlar. Şurada bir tabela var. Bakalım kaç kilometre kalmış Artvin'e.
Dostlar, yamaçlarda kurulu zor şehir Artvin'e geldik. Artvin Barajı kıyılarından. Sağ olsun elektrik mühendisi Taha kardeşim de bizi yolda aldı. Çok zor yollarda. İyi ki denk geldin. Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi.
Sağ olasın. Acayip zor yerlerden geçtik. Oralarda yaya yürüyemezmişiz yani. Ya nasip dedik. Taha kardeşimiz bizi buldu. Şimdi Artvin kıyılarında ineceğiz inşallah. Artvin'e indik. Çok acayip yerler geçtik, zor yollar. Şimdi burada bir kafede bir çay içelim dedik. Artvin Üniversitesi'nin oradayız, hemen yolun kenarında. Buradan Hopa'ya doğru yürümeye devam edeceğiz. Nereye kamp atarız bakalım nasıl. Artvin'den geçiyoruz arkadaşlar. Borçka'ya yirmi dokuz, Batum'a doksan, Rize'ye yüz elli altı, Hopa'ya da altmış beş kalmış. Şimdi böyle güzel Çoruh Nehri, barajdan akan sular. Burası Çoruh, Par- Çoruh Parkı'ymış. Çoruh Üniversitesi. Abi tepeye çıkıp gezemeyiz biz. Evliya Çelebi'nin çay bardağını koyacak düz yer bulamadım dediği Artvin'miş burası. Yukarıda yaylalar, en tepede büyük bir Atatürk anıtı ve böyle manzarası güzel bir Artvin. Ama biz kenarından geçeceğiz. Şurada üniversitenin oralarda kafelerde oturduk, bir şeyler atıştırdık. Sağ olsun Taha kardeşim elektrik mühendisiymiş, buralarda çalışıyormuş. Bizi görünce durdu. Yoldaşı da alır mısın dedik. Aldı. Artvin'e kadar getirdi. Bakalım bundan sonra biri denk gelir durursa yine bineriz. Çok zor yollar buralar. Tüneller falan varmış. Arabalar da deli gibi geliyor.
Olmaz ya. Biraz daha bas.
Abi de iki tane iki tane Artvin'den bak şuna bak. Köpek takıldı peşimize iki tane. Kızım kovala şunları ya. Bunlar sana geliyorlar ha. Yabancı turist hatun gelmiş diyorlar. Senin peşine geliyorlar. Ezilirsiniz, gelmeyin. Hey! Aşt! Aşt! Hadi gidin. Aşt! Aşt! Gidin daha.
Kendimize zor bakik, bir yoldaşa zor bakik.
Adam, ben demin abiyle oynuyorum, adamlar da içeride oynadı, gördün mü?
<laughs> Görmedim vallahi. <laughs> Abi şu coğrafyaya bak ya.
Burası bizim coğrafya.
Gözünü seveyim.
Gel dur dur.
Sert adamların sert coğrafyası.
Dur gel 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 gel. Oy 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 ah oy oy tulumcu çal tulumu çıkardım peştemali yıkadım peştemali. <laughs>
Öğret daha bunu bana, bilmiyor.
Ya.
<laughs> Çıkalım gidelim şöyle bakalım.
Valla.
Nerelere gideriz?
Aynen.
Kafamız eser belki bu parkta kamp atarız ha.
Aynen bir gidelim şuraya kadar.
Bir bakalım tepeden. Hele şuraya bir bakın dostlar. Şuraya bir bakın ya.
Burada elektrik var mı bilmiyorum abi de.
Buluruz ya.
Aynen. İlla ki olmalı ya.
İnsanoğlu istedi mi nerelere şehir kuruyor yahu.
Abi rampadır. Buralar coğrafya.
Düz yer yok ki zaten. Bak bir tane köpeğin biri de ta aşağıda asma köprüde ha.
Evet.
<laughs> Tehlikeli tüneller var burada. Karşısı Artvin Kalesi ve böyle Artvin'den yavaş yavaş manzaradan çıkıyoruz. Yoldaşın peşinde köpekler var. İnşallah tünele doğru bizle gelmezler. Yoldaşı da bağlamak zorundayım. Uzun mu bu tüneller? Biri yüz seksen metre.
Abi burası değil de ilerisi uzun ya.
He, ilki yüz seksen metre diyor.
Evet.
İkincisi bakalım ne kadar. İki tünelin arası burası dostlar. Şurası kısa. Buradan sonra dokuz yüz metre. Tepeden böyle bir su akıyor. Aşağıda çok güzel bir nehir manzarası, kafeler ve tepede kale. Ama çok yol gürültüsü var. Uzun bir tünele giriyoruz şimdi. Hakkımızda hayırlısı. Doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalı, sevenler yaşamadı. Gidelim gidelim, tüneller bitmiyor. Yoldaş, kızım benim. Oh ulan hop, akustiğe bak be. altmış beş kilometre var Hopa'ya. Karanlık. Gürültülü yollar.
İlk tünelden çıktık. dokuz yüz küsür metreydi.
Abi gel abi, gel gel abi gel. Gel.
Güzel manzara mı var?
Bak yukarıda maden var, teleferikten nasıl indiriyorlar gel.
Hani?
Bak şu karşıya bak, benim elim görüyor musun bak.
Allah Allah, maden ocağı orada mı?
Evet, madenden indiriyorlar. Zaten abi orada sanırım altın madeni var.
Ne madeni, kömür mü ne?
İlk bakır çıktı, sonra altın çıkarıyorlar diye biliyorum.
Altın madeni, vay be.
Evet.
Teleferikle indiriyorlar ha.
Teleferikle indiriyorlar.
Ne biçim yapmışlar abi.
Yanından geçeceğiz zaten. Böyle ön bir izlemesini alalım dedim.
Şunu tutsana bir yoldaşı bir. Şu tepeden nehre bir bakayım ya. Oy biraz hava alalım ya. İki tünelden. Bak reis. Artvin orada kaldı. Şöyle yemyeşil Çoruh Nehri manzarasıyla ikinci tünele daha gireceğiz. İstiyorsan tünele girmeden burada dinlenek mi? Bak burası iyi gibi burası.
Yer var mı orada?
Otluk taşlık ama sen bilirsin.
Bilmiyorum. Ben yorumladım ama sen.
Tamam, bu nehri de çıkalım ondan sonra o zaman.
Burayı da geçelim, kafamızda kalmasın. Baba baba nereye ev yapmışlar?
Hadi bakalım.
Şurayı gösterdin mi?
Ha, o tepedeki ne? Hastane gibi ne?
Ee, şey orası otel.
Otel ha, vay be. Abi çok zor coğrafyalar ya. İyi ki burada doğup büyümedim ha. Yemin ediyorum. Buraya alışmak zor olur be. Hadi inek. İki tünel arasında mola verdik. Daha üç dört tane daha kısa tünelimiz var sanırım dostlar. Ve Çoruh Nehri'ni seyrederek burada mola veriyoruz ama seyrimizi bozan bir bina var burada. Gelirken de çekmiştik ya maden teleferiğini. Onun merkezi burası. Karşıda da çakal sesi gibi uluma sesleri geliyor arada. Bakın. Teleferikle geliyor, buraya boşalıyor. Burada işleniyor. Burası işte doğayı bozuyorlar abi. Kaç tane ağaç kestiler bu maden ocağını açmak için kim bilir. Cerattepe diye madeni diye daha önce haberlerde görmüştüm ben burayı. Tabi direnmiş Artvin halkı ama sonunda açılmış Cengiz Holding Eti Madencilik bakır madeni olarak açmışlar. Doğayı, havayı, suları da kirlettiği söyleniyor. Yani yerin altındaki üç beş zenginlik için üstünü mahvetmeye maalesef insanoğlu olarak devam ediyoruz. İnsanın hırsı, her şeye sahip olma hırsı, yerin altına ulaşma hırsı böyle doğayı kirletiyor ve hayvancılıktan tut tarıma kadar her şeye etkiliyor. Bak gidiyor, geliyor, doldur boşalt. Çok yukarıda sislerin olduğu yerde.
Selam amca.
Selam.
Ne diyor?
Mola veriyoruz Hacı abi. Oturduk burada. Gezginiz biz.
He.
Bu da benim yoldaşım. Adı, adı Yoldaş.
İyi.
Benimle birlikte Türkiye'yi geziyor.
Bisiklet bir şey yok mu? Neyle geziyor? He.
Yaya gezeriz biz.
Oo.
Tünelden çıktık. Diğer tünele girmeden evvel bir mola verdik.
İyi yaptınız.
Burası da maden ocağına mı ait?
Yok, burası karayollarına.
Karayollarına ha. Maden ocağı aşağıda.
Maden aşağı.
Vay be. E buranın çıkışı nerede? Tırlar mırlar maden nasıl yükleniyor? Başka yerden mi? Buradan çıkmıyor değil mi?
İçeride yükleniyor ha.
Hmm. Yani yolu var buranın aşağıya.
Var var.
He.
Oradan öteye yok da oradan oynuyorlar.
He, gidiyor böyle.
He, o tarafı gidiyor. Memleket?
Ben aslen Konyalıyım abi.
Ben Şavşatlıyım amca.
Bu da Şavşatlı.
Şavşat'ı neresinde?
Şavşat Meydancıklıyım ben. Ya Rize'de yaşıyorum.
Ha.
Evet. Sen buralısın.
Çok gitmişim meydancıya.
Arkadaş şeye kadar geldi. Kaçta kadar. Ben de oradaydım.
He.
Ben de biraz böyle kamp falan seviyorum dedim. Hayır dedim ki bari Artvin'i sana seninle beraber eşlik edeyim dedim.
Güzel. He.
Öyle de gidiyorum işte böyle.
Beraber yürüyerek geziyoruz.
Sen gezemezsin ki bununla ya.
Ben çok gezdim abi. Ben daha, bay, daha bayır gezerim ben.
Gezdin mi?
O da gezer ya. Artvinli o da ya.
Ben çok gezerim. Ben dağlarda büyüdüm ya.
Artvin mi? Ha.
Kaşkarlarda büyüdüm.
Ha, gezgin sen de.
Yani.
Gürcü mü?
Tünelin bir ucu yaz bir ucu kış. Yağmur yağmıyordu. Tünelden çıktık.
Evet.
Yağmura yakalandık. İnce ince yağıyor. Hemen bir yağmurlukları giydik ama. Şimdi bir tünel, tünel daha denk gelecek. Böyle Çoruh Nehri etrafından devam ediyoruz abi. Nerede kamp atarız? Bakacağız durma. Saat de dördü geçti. beşe geliyor. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. Islanıyoruz. Tünelden çıktık. İkindi ezanı okunuyor. Aşağıda nehrin kenarında baraj diyelim artık. Araba hurdaları atmışlar bir sürü. Nereden getirdiler attılar. Şöyle bu tarafa doğru bir hurdalık var galiba. Tam gideceksin şu kayanın ucunda kamp atacaksın ha. <laughs>
Atıyor.
Yok abi, orası kalacak yer yok da. Hava ince ince açıyor. Biraz ıslandık. Hemen kesildi. Şöyle bir tünel daha ya var ya yok ama bir köprü gelecek. Sonra da bir benzinlik görünüyor. Bakalım neresi kafamıza eserse oradayız. Çoruh Barajı üzerinden kenarından gidiyek. Karşıda bir tünel daha var. Son tünel, ondan sonra bir köprü ve sonra benzinlik var. iki kilometre gösteriyor benzinliğe tabelada. Oraya niyet etmiştik ama ondan önce bir yolun kenarında mahalle mi burası? Bir mescit, bir cami, minare görünüyor küçücük. Eğer güzel bir yerse petrole kadar gitmemize gerek yok. Bugün bayağı yol yaptık. Hem arabayla hem de fazla da yürüdük. En uygun yerde su olan bir yer olsun. Su taşımadık yanımızda.
Yatacağız abi. Şuraya bir bakalım camiye. Şöyle bir yer. Bir kamelyası var. Bir de küçük mescitmiş. Bakalım. Işık görüyorum tepesinde. Güneş enerjili mi? Elektriği var mı? Elektrik ve su varsa çok iyi. Hatta elektriği geçtim, sadece su yeterli bize. Hiç benzinliğe gitmeye gerek yok. Böyle sakin bir yerde kamp atabiliriz. Ağaçlık alanlarda düz bir yer buluruz. Oo, su var dostum. İçiliyor mu bilmiyorum ama. Şöyle. Oo, tertemiz lavabolar da var ama elektrik tesisatı bağlı değildi. Hani.
Ee,
Çeşmeler akıyor. Elektrik yok. Üst tarafı mescide bakalım bir de. Aynen. Kapalı mı?
açık.
He, güzel. Belki orada bile yatabiliriz he. Prizimiz yok değil mi? Hiç elektrik bağlı değil.
Yok abi değil ya.
Neyse. Şurada biraz oturup dinlenelim, bir değerlendirelim. Değil mi?
Aynen öyle.
Bakarız duruma göre. Çok güzel baraj manzaralı yerde kamp atmaya karar verdik. Hava rüzgarlı bir yağmura dönüyor. Bir açıyor bir kapatıyor. Mescidin içi boş. Ee, bize uygun. Uyku tulumumuzla metimizle yatabiliriz. Ve burada böyle kamelyamız da var. Daha ne? Powerbanklerimiz dolu. Her şey tamam. Şimdi burada bir çay, çorba, makarna. Ne zamandır makarna taşıyoruz. Onları bir bitirelim. Yarın da benzinliğin iki kilometre ötedeki benzinlikten alışveriş yapar. Yola devam ederiz inşallah. Şu manzarada şimdi bir çay demleyelim. Çayda görüşürüz diyelim.
Yine efsane bir çay. Bu sefer kendi kendime konuşmuyorum ha. Bak kardeşim de onayladı yani, değil mi kardeş?
Evet.
Nasıl çay?
Çay A kalite.
Çok güzel bir manzaradayız dostlar. Yine dört ayak üstüne düştük. Çok güzel bir kamp yerimiz var. Çayımız elimizde. Böyle içesim geliyor daha. Burası ne nehri deresiydi burası?
Hatila Deresi'nin bağlantısı şu karşısı.
Hatila Deresi.
Hatila.
Tepede de Hatila yolunda şey var değil mi? Cam teras var.
Evet, şöyle göstereyim size. Bakın şu karşıda bir yol var. Toprak yol.
Evet.
O yol böyle geliyor. Şuradan böyle şu dağın arkasına geçiyor. Hatila köyü var ama bayağı bir yukarıda. O yolun kenarında da cam terası var.
O cam terasa gitmek isterdim ama yolumuzdan ters.
Çok bayağı bir yüksektir. Evet.
İnşallah oraya da başka bir gün gideriz ha.
İnşallah.
Bir yandan da makarna pişiriyoruz. Keyfimiz yerinde. Abi çayı da içtiysek demek ki nedir? Gün sonuna gelmişizdir. Yarın ola hayrola diyelim. Yeni yollarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Seyyah Ömer'in macerası devam ediyor. Ve şimdi kardeşim Ümit'le birlikte hem de bize rehber oluyor buralarda sağ olsun.
Aynen. Eyvallah abi.
İnşallah buradan yol nereye biz oraya. Hadi bakalım, Allah'a emanet.
Tabii ki.